Bugünkü üçüncü videomuzu talep üzerine İpek Enerji için yapıyor olacağız. İpek Enerji Mart ayında görmüş olduğu 5.59 dip seviyesinden sonra ciddi bir çıkışa geçmiş ve çıkışını bu hafta Perşembe günü 15.15 zirvesinde tamamlamış. Daha doğrusu tamamlamış derken bu seviyeyi görmüş. Daha hani çıkışın devam etmeyeceğiyle ilgili bir şey söyleyemeyiz. Bundan sonraki hareketlerinde yine bu seviyeyi geçebilir. Şimdi yaklaşık %70 civarında bir getiri var. Getiri söz konusu. Bakalım, kabaca öyle olması lazım. Evet, baktığımız zaman hemen hemen %178 gözüküyor. O civarda bir getiri söz konusu. Bu ciddi bir getiri kısa zaman içerisinde. Bunun bir düzeltmesi söz konusu olabilir. Peki bir düzeltmeye girmişse şayet hisse senedi nerelerden destek bulabilir, ona bakalım. Şimdi ilk etapta çıkış trendimizi belirleyelim arkadaşlar. Şu çizgimiz bizim çıkış trendimiz arkadaşlar. Tabii bu çıkış trendi olası düşüşün devam etmesi durumunda karşımıza destek görevi görecek. Bakın şu pazartesi günü şayet düşüş devam ederse kabaca 12, 23, 25, yani bu aralar, bu bölge bir destek görevi olarak karşımıza çıkabilir. Peki bunu kırması durumunda nerelere gidebilir? Yine ona bakalım. Bu sefer bir Bollinger, pardon, Fibonacci düzeltmesine bakalım. Şunu silelim önce. Bu Fibonacci düzeltmemizin çıkışın Fibonacci düzeltmeleri nerelerde? Evet, şimdi bakın hafta kapanışı bu çıkışın ilk Fibonacci düzeltme seviyesi olan 12.88'e yakın olmuş. Bundan sonra eğer bunun kırılması durumunda yine grafik bize 11.48 seviyelerini gösteriyor. Arkadaşlar tabii bu seviyeler bir miktar yukarı veya aşağı oynayabilir. Sonuçta çizim çok hassas değil. Ama siz bu bölgeleri dikkate alabilirsiniz kabaca. 11.48 yine bizim için destek görevi görecek. Çıkışın yarısının alınması durumunda 10.34 bölgesi veya bakın şu sıkışma bölgesi yine destek görevi görecek. Devam etmesi halinde yine daha sonra bakabiliriz hissenin gelecek diğer seviyelerine. Sırayla söyleyelim. 9.2, 7.59. Tabii o seviyelere kadar iner mi? Orasını açıkçası kestirmek mümkün değil. Şimdi peki hareketli ortalamamız ve Bollinger ortalaması ne durumda? Onlar da çünkü yine bize destek olarak karşımıza çıkacak. Bakın hareketli ortalamamız, 9 günlük hareketli ortalamamız 12.94'te. Yani hisse senedi bu seviyenin altında. Dolayısıyla bu seviye artık bizim için pazartesi günü bir direnç görevi görebilir. Altında ise Bollinger ortalamasını görüyoruz. Cuma kapanışı 11.48 olarak gerçekleşmiş. Muhtemelen pazartesi günü bu yeni işlemle beraber 11.60'lı seviyelere gelecektir. Dolayısıyla düşüşün devam etmesi durumunda yine bu bölge bizim için destek görevi görecektir.
Peki bu çıkış teknik olarak nasıl olmuş aslında ona bir bakalım. Son dönemde benim de birçok videomda aslında ele aldığım bir çanak formasyonu. Bu hissemizde de var bakın. Onun bir gerçekleşmesini en azından göstermek istiyorum. Burada bakın bir çanak var. Çanak derinliğimiz şu. Bunu kopyaladığımız zaman çanağın üzerine, yani çanak katlaması ne olabilir diye bakıyoruz. O da yaklaşık işte 15.9 seviyesine tekabül ediyor. Ya da bu cuma son görmüş olduğumuz zirve seviyesi de kabul edilebilir. Ya da destekten, az önce söylemiş olduğum desteklerden güç bulabilirse yine biraz daha çıkışını devam ettirip en azından bu çanağın katlanmasını sağlayabilir. Peki genelde daha çok düşüşten bahsettik. Tabii bu kadar prim yapmış olan hisseye açıkçası girmek, alım yapmak çok kolay değil. O yüzden temel unsurları takip etmek lazım açıkçası. Bilançoları veya şirketten gelebilecek haberleri. Ve TL bazlı baktığımız zaman aslında arkadaşlar şu anda sanıyorum zirvesinde olması lazım. Yine bir bakalım aylıkta. Aylık grafikte. Evet, şu an zirvesinde. Peki dolar bize ne diyor? Dolar bazlı baktığımız zaman o da bizim için kritik. Evet, şimdi arkadaşlar dolar bazlı baktığımız zaman hissenin aslında tarihi zirvesi 3.51 dolar seviyesinde. Şimdi burada bir hisse senedinin dolar bazlı grafiğinde direnç ve desteklerini bir tespit etmeye çalışalım. Bakın öncelikle şu seviye, şu çizgimiz bizim için bence bir destek ve direnç bölgesi görevi görebilir. Çünkü neden? Birkaç defa hep bu bölgede bakın bir satışla karşılaşmış. Buralarda da bu şekilde aynı. Bu seviyemiz 1.82 dolar seviyesi ya da şu anda zaten kapanışımız, pardon düzeltiyorum, 1.81 dolar seviyesinde. Kapanışımız 1.82 dolar seviyesinde. Yani bu bölgeye çok yakın. Burada yine birkaç tane çanak oluşumu var. Açıkçası hani hissenin getiri sağlayabilmesi için hani biz teknik olarak bir şekilde bir öngörü söyleyebilir miyiz bilemiyorum ama buradaki belki çanakların derinliği kadar bu seviyenin içilmesi durumunda gidiş söz konusu olabilir. Yine ona bakalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu bölgenin bir derinliğini alalım. Ve üzerine koyalım bu çizginin. Çizginin üzerine koyduğumuz zaman bizi nereye götürüyor? Yaklaşık işte 2.92-3 dolar seviyesine götürüyor.
Tabii bu gerçekleşebilir mi? Evet, teknik olarak önünde böyle geçmişte daha evvelden görmüş olduğu zirveler söz konusu. Şayet dediğim gibi hisse senedinde şirketle ilgili iyi beklentiler varsa bu beklenti gerçekleşebilir. Ancak açıkçası çok ciddi prim yapmış. Bu primin bir şekilde çok fazla derin olmasa bile bir düzeltmesi ya da dinlenmesi kanaatimce daha sağlıklı olacaktır. Eğer bu şu anda mevcut durumdaki seviyelerde biraz oyalanır ve dinlenebilirse, güç toplayabilirse o zaman bu bahsetmiş olduğumuz dolar bazlı en azından seviyeler tabii ki denenebilir. Evet, elinde İpek Enerji hissesi bulunan arkadaşlarımızın mutlaka az önce söylemiş olduğumuz destek seviyelerini öncelikle takip etmesi gerekiyor. Daha sonra da çıkışlarda zaten TL bazlı grafikte önü açık, dolar bazlı grafiğe göre hedeflerini belirlemesi gerekiyor. Arkadaşlar, yaptığımız yorumlar her zaman söylediğimiz gibi sadece teknik yorumlar, senaryolar. Hiçbir şekilde al sat tut tavsiyesinde bulunmuyoruz. Yatırım yapmadan önce mutlaka SPK tarafından yetkilendirilmiş yatırım danışmanlarınıza danışmanızı öneriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka hisse senedinin teknik senaryolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.